Nazi deneyi, 1943 yılı, Nazi Almanyası'nın gizli laboratuvarlarından biri. Totenkopf Project adı verilen bir deney, düşman askerlerine karşı kullanılabilecek bir biyolojik silah üretmeyi amaçlıyordu. Ancak bir şeyler ters gitti. Laboratuvarda çalışan bilim insanları ölümcül bir virüs geliştirdi. Bu virüs ölen askerleri yeniden hayata döndürüyor, ancak onları kana susamış birer yaratığa çeviriyordu. Hitler bu gücü kullanmak istedi ve birkaç ölü askerin üzerinde deneme yapıldı. Başlangıçta başarılı gibi görünse de zombiler kontrolden çıktı. Berlin'in doğusundaki bir Nazi üssünde deney yapılan askerler bilinçsizce saldırmaya başladı. Onları durdurmak imkansızdı. Kurşun bile işe yaramıyordu. Kısa sürede üssün tamamı virüse yenik düştü. Nazi generalleri olayı örtbas etmek için tüm üssü havaya uçurdu. Resmi kayıtlarda bu olay hiçbir zaman yer almadı. Ancak savaştan sonra Sovyet askerleri terk edilmiş Nazi laboratuvarlarında yaşayan ölülerle ilgili bazı belgeler buldu. Fısıltılar hala sürüyor. Acaba bu virüs gerçekten yok edildi mi, yoksa bir yerlerde hala var mı? Ama kim bilir, belki de dünyanın ücra bir köşesinde, terk edilmiş bir Nazi sığınağında, paslanmış bir kapının ardında hala bir şeyler kıpırdıyor olabilir. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olursanız sevinirim.